Evet arkadaşlar, şimdi koyunlar buradan yem yemeğe gidiyor ya. Ben de burada oturdum. Hani bakalım Gülçin beni görüp gelip elmayı yiyecek mi? Gülçin! Dur bakayım. Bakın gelecek mi acaba arkadaşlar? Dur hele bakayım gelecek mi? Gülçin gel elma ye Gülçin! Gülçin! Gel elma ye elma! Gülçin! Gülçin! Abo ben size demedim mi koşarak gelecek? Dur böyle iyi. Heh. Ma nasıl yetti Gülçin sen? Maşallah benden daha güzel elma yiyor. Yemin ederim. Bak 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 bak. Koyunlar bak oradan yemeğe gidiyor bak. Gülçin git yeme yürü yürü. Yürü git. İşte yürü yürü. Git git. Ama bak gitmiyor arkadaşlar. Gülçin hera Gülçin. Bak Gülçin'in sarayına hoş geldiniz. Gülçin hera git bak hera git. Diyor, <laughs> diyor elma yemden daha tatlıdır. Elmamı yiyip sonra gideceğim. Çadır. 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 Hey, Gülçin. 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 Bak bak koyunlar burada yemiyor arkadaşlar. Gülçin, ha Gülçin. Ha Gülçin. Kıs, kıs, kıs. Aa buradan çıktı Gülçin. Yememeye gel. Koş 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 koş. Bol bol bol. Nasıl oynuyorlar? Kıs, kıs. Bir iki üç, bir iki üç.